Berkay Biyografi. Berkay Şahin, Türkiye sanat camiasında Berkay ismiyle tanınan şarkıcı ve sanatçıdır. 29 Aralık 1981 yılında Ankara'da doğmuştur fakat aslen Artvinlidir. 1996 yılında annesiyle beraber İzmir'e taşınan şarkıcı 2009 yılında İstanbul'a yerleşmiş ve hala burada yaşamaktadır. Albüm yapmadan önce Çeşme, Kuşadası, Antalya, Bodrum gibi yazlık mekanlarda sahne almıştır. Bu şekilde ismini duyuran sanatçı 2010 yılında ilk albümü Ele İnat'ı çıkarmış ve bu albümde en iyi sanatçı ödülüne layık görülmüştür. 2012 yılında ise ilk single çalışması Aşk Sadece Pol Müzik etiketiyle müzik piyasalarına girmiştir. Berkay artık sahnelerde aranan bir isim halindedir. 2016 yılında Özlem Ada Katipoğlu ile evlenen Berkay'ın Arya ve Zeynep Mira isimlerinde iki kız çocuğu vardır. Şarkıcı çoğunlukla pop müzik dalında olsa da arabesk müzik dalında da şarkılar söylemektedir. Albüm ve single çalışmaları. İkinci albüm çalışması ve bundan sonraki çalışmaları Avrupa Müzik etiketiyle piyasada yerini almıştır. Şarkıcı ikinci albümüne Aşk Melekleri, 2014, üçüncü albümüne Benim Hikayem, 2015, dördüncü albümüne Arabesk, 2016, beşinci albümüne Yansıma, 2017 ve son olarak çıkan albümüne de İz, 2019 adını vermiştir. Bu kadar yoğun albüm çalışmalarına ek olarak Berkay single çalışmaları da yapmıştır. Çıkardığı ve son derece başarılı olduğu şarkılar, 2013 yılında 90'a Bir Kala, 2016 yılında Uygun Adım, 2017 yılında Ey Aşk, 2018 yılında Ben Sadece, 2019 yılında Deliler ve İki Hecedir. Bunlara ek olarak 2018 yılında Ahmet Selçuk İlkan Unutulmayan Şarkılar albümünde İsyanlar